ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Onur Avcı. Bugün İzmir Foça'dayız. Yanımızda Mümin Bey var. Onunla birlikte içinde bulunduğumuz zeytin bahçelerinde ECOBOR uygulamalarını anlatacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyalım.
Mümin Geniş ismim. Foça Gerenköylüyüm. Burada doğma büyümeyiz. Yıllardır çocukluktan beri zeytin tarımı, çeşitli arazilerde çeşitli ürünler, buğday, ayçiçeği üretiyoruz. Ecobor'la tanışmamız çok önceden olmasa da kısa bir süre önce oldu. Hüsnü Bey'in bahçesindeyiz şu an. Onun bahçesinin bakımını yapan benim. Bu uygulamayı onun sayesinde tanıştık, Ecobor'la yaptık. Çok iyi sonuçlar aldık göründüğü gibi. Yarıdan da başlasak yani sonuçta iyi şeyler aldık. Bizim için önemli olan zaten zeytinde kalibre. Bir dahaki yılın üretimi için, meyve tutması için filizlerin daha iyi uzaması. Yani şu an görünümü çok iyi, sizin de gördüğünüz gibi. Bakalım.
Tabii
Bundan sonra kullanmaya devam edeceğiz yani.
bir kıyaslama da isteriz burada. Önceden de bu bahçeleri biliyordunuz. Araziye hakimsiniz.
Evet.
Daha önceki uygulamalarla bu uygulama arasında hem sürgün, kalibre, meyve gelişimi hem de yapılan ek uygulamalarla ilgili ne gibi farklar oldu? Tabii bir de işin mali kısmı var. Onu da soracağız çünkü üreticilerimiz bunu da merak ediyor.
Aynen.
Bu farklar sizce nelerdi ki yarıdan başladığınız halde?
Yarıdan başladığımız halde Ecobor'u kullandıktan sonra diğer kimyasal tarım ilaçlarını kullanmadığımız için bize hem mali konuda çok yardımcı oldu hem de sonucunda beni bile şaşırtan, yıllardır bu işi yaptığım için uçlarındaki o zeytin sineği yeniklerinin olmaması, o zararı görmememiz, ben çok şaşırdım açıkçası. Yani sadece bundan kullanacağız bundan sonra inşallah.
Tabii burada şimdi zeytin bahçesindeyiz. Buradan Mehmet Hüsnü Bey'e de selamlarımızı iletelim. Kendisi yayına çıkmak istemedi ama <laughs> burada sizin ayrı tecrübeleriniz de oldu. Şimdi zeytinden bahsediyoruz.
Yani
Hangi uygulamaları yaptık, yüzde kaç dozaj yaptık, onları tekrar anlatacağız. Ama siz ayçiçeğinde de bir uygulama yaptınız.
tabii kendi arazimizde de yaptık. Onu da sonradan tanışmış olduğumuz için yarım da olsa yaptık ama bir önceki sezonda aldığımız verimin 60-70 kilogram üstüne çıktık. Yani tamamen tabandan uygulamaya başlayabilseydik, daha önce tanışmış olabilseydik, keşke öyle yapabilseydik. Yarım da olsa yine de çok memnun kaldık.
Yani tane doluluk oranında ayçiçeğinin tanesinin doluluk oranı çok önemli. Bir de bu yağ oranını etki ediyor mu? Yani kalitesi nedir bilmiyoruz. Daha yeni hasat ettik. O yüzden verdiğimiz yer bunu söyleyecek bize. Onu da gerekirse bir dahaki videoda konuşuruz. Onun tarımında da çok memnunuz yani.
Tabii özellikle kahvede otururken de şöyle bir cümle kurmuştunuz. Renk hep yeşil kaldı.
Renk hep yeşil kaldı. Arazilerimiz bizim kendi akrabalarımızla bir yan yana olduğu için, hepimiz aynı dönemde dikmişte olduğumuz için Ecobor'u kullandıktan sonra diğer arazilerde kullanılmadığı için çok belirgin bariz farklar gördük yani yeşillik açısından. Ben dedim herhalde kurumayacak bu. <laughs> Hasat edemeyeceğiz yani. Gerçekten çok hiçbir hastalıkta tutmadı. Külleme hastalığından tutun, ne bileyim kurt kesiminden tutun. Bunlarla hiç karşılaşmadım. Diğer yan taraftaki üreticiler hepsi karşılaştı.
Ve siz ilaç kullanmadınız.
Ben hiçbir ilaç kullanmadım. Sadece Ecobor'u kullandım. Taban gübresi olarak sadece artı olarak 20 kilo 20-20 gübre kullandık.
Hı hı.
Toprak altına onu da. Başka hiçbir şey kullanmadık yani.
Bu sene ama buğday üretiminde sıfırdan başladık.
Bu yıl tamamen buğday üretiminde sıfırdan ne gerekiyorsa hepsini yapacağız. Bakalım göreceğiz.
Şimdi zeytin bahçemize geri dönelim. Burada kaç uygulama yaptık ve uygulamalarda dozajlarımız ne oldu? Ne kadar su sarf ediyoruz?
Evet. Burada çiçeklenme döneminden sonra tane tutumu küçük arpacık deriz biz. Arpa boyu kadar olduğunda zeytin taneleri uygulamaya başladık. 20 gün aralıklarla 4 kez uygulama yaptık bu bahçeye. Bol suyla. Sonuç olarak ben baştan bu kadar olacağını tahmin etmiyordum yani. Taneler küçük olduğu için verim de bu yıl biraz düşük. Bu bahçe için konuşuyorum. Ama harika kalibre yaptı. Çok faydası oldu ve ayrıyetten filizlerdeki büyüme çok daha fazla yani.
Tabii filiz demek de az önce de dediğiniz gibi gelecek seneye hazırlık demek.
Aynen öyle. Gelecek seneye hazırlık demek. İnşallah bir dahaki yıla tamamen Ecobor'la girip sonucunun daha iyi olmasını sağlamak.
Tabii burada şimdi yarından itibaren zeytinlerin karardığını da görüyoruz. Hasata da başlayacağız.
Hasata da başlayacağız.
Hasatı tamamen bitirdikten sonra aslında Ecobor'un ilk uygulaması olan hasat sonu uygulamasını da yapacağız.
Aynen yapacağız. Hasatı bitirdikten sonra başlayacağız yani. Ondan sonra budama. Budamadan sonra tekrar bir uygulama. Yani siz ne öneriyorsunuz biz onu yapacağız.
Burada şunu da hatırlatalım üreticilerimize. Biz sadece zeytin için değil, tüm meyve grupları için hasat sonu uygulamasının öneminden bahsediyoruz. Çünkü Bir yıl bize meyve veren, çalışan ağaçlarımızı hem dinlendireceğiz hem de gelecek sezona daha güçlü girmelerini, gelecek sezon için göz oluşumunda daha güçlü olmalarını sağlayacağız. Bunu sadece zeytin için değil, tekrarlıyorum, tüm meyve ağaçları için yapmayı ihmal etmeyelim. Konuyla ilgili de beni, arkadaşlarımı arayabilirsiniz. Önemini, hangi dozajları, hangi dönemde atılacak bu konular hakkında da sizleri bilgilendireceğiz. Sizin üreticilerimize söylemek istediğiniz tabii.
Bir şey söylemek istiyorum üreticilerimize ben bu konuda. Ağaçlar için özellikle yıllık bitkiler olmadığı için devamlılığı, sürekliliği arz eden bir bakım gerekiyor ağaçlar konusunda. Çünkü düşünün ki ağaç bir insan gibidir. Yani biz bir öğün bir gün yemek yemezsek ya da iki gün yemek yemezsek kendimizi nasıl aç hissediyorsak onların da yılın 12 ayı her döneminde belirli oranlarda bir şeyler yemesi gerekiyor. ECOBOR da tamamen bunu tamamladığı için gerekli verimi, kaliteyi görürler zaten kullandıktan sonra.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Evet, bizler de çok memnun olduk. İnşallah bir sonraki süreçte de buraya gelip tekrar üreticilerimize farklı çekimler de yaparız. İnşallah buğdaya da geliriz.
İnşallah. Buğdaya da gelirsiniz inşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük programımızın sonuna geldik. İzmir Foça'daydık. Zeytin bahçesinde yarıdan itibaren de olsa ECOBOR uygulamalarının ne gibi farklar yarattığını doğrudan bu bahçede uygulamaları yapan abimiz tarafından sizlere aktardık. Farklı illerde, farklı ürünlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan üretimle ilgili herhangi bir soru olursa da irtibat numaralarımızdan bana ve diğer ziraat mühendisi arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz.